Üniversitedeydim hala da sen de beni gördün diye aradın zannettim kardeşim. Oğlum bu ne ya? Herkes bir, bir sürü şey söylüyorlar. Sayısal mıydın, eşit ağırlık?
Eşit ağırlığım.
iki bin yirmi dört A Y T'yi çözmüş müydün?
Evet, çözdüm.
iki bin yirmi dört A Y T ile iki bin yirmi beş A Y T'yi birazcık karşılaştır. Şimdilik bana yeter.
iki bin yirmi dört A Y T'nin S O S biri biraz daha kolaydı. Zaten bu sene edebiyat biraz daha zor bekleniyordu. Tarihten iki tane soruyu direkt iki bin yirmi dördün aynısını almışlar. Zigurat sorusu vardı.
Evet.
Bir de bir tane şey sorusu, Cihan hakimiyeti sorusu vardı. Yine iki bin yirmi dört geçen yılların aynı sorularını almışlar.
Hı hı.
Matematik iki bin yirmi dörde göre bana kolay geldi. Ama zaten çoğunda yetmiş üzeri yapıyordum ben iki bin yirmi dörtte falan da. Ya belki zordur, ben çok <laughs> anlamıyorum yani zorluğunda kolaylığında ama çok zorlanmadım açıkçası.
Ama yok, senin genel yorumun iki, iki bin yirmi dörde göre diyorsun. Daha kolay bir matematiği vardı diyorsun.
Evet.
Evet, zaten biz de genelde öyle duyuyoruz. Ama seni neşeli gördüm. İnşallah her şey gönlünce olur.
Evet. Teşekkürler.
YouTube'da M G R Danışmanlık var.
Tamam.
Girip izleyebilirsin. Müsaaden varsa paylaşıyorum.
Paylaşın.
Tamam. Geçmiş olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Sayısal eşit ağırlık.
Sayısalım.
iki bin yirmi dört A Y T'yi çözmüş müydün sınava girmeden?
Çözmüştüm.
Tamam. iki bin yirmi dört A Y T ile iki bin yirmi beş A Y T'yi bir karşılaştırsana.
Şöyle karşılaştırabilirim. iki bin yirmi dört A Y T'yi ben çözdüm. Ondan önceki seneleri de çözdüm orada. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir hepsini çözdüm yani bu sınava girmeden.
Hı hı.
Ama yani bu sınavda gördüğüm hiçbir soruyu o tarzını ben öyle bir şey görmedim. Hani bu sınav yani bilmiyorum bana mı öyle geldi ya. Belki insanlar yapmıştır bilmiyorum ama hani gerçekten bambaşka bir sınavdı.
Binomu bile zorlamışlar diyorlar.
Evet. Yani sınavda sadece sorulara baktım. Sorular da bana baktı. Öyle bir takıldık yani.
Hı hı. Güzel.
Yani geçen seneyle bu senenin arasında hani geçen sene zor deniyorsa bu sene ne olacak? Hani buna ne denmeli onu bilmiyorum ben. yirmi bir ile yarışacak seviyede bir sınav olduğunu düşünüyorum. Yani iki bin yirmi bir ile.
Öğrencinin düşüncesine bak. Adam bir yıl belki iki yıl sınava hazırlanıyor. Yani sınavın nasıl bir sınav olduğunu bile yorumlamakta zorlanıyoruz. Yani bu inan senin suçun değil kardeşim. T Y T ile alakalı ne söyleyebilirsin?
T Y T'de şöyle bir problem vardı. Zaten Türkçesi yani klasik Ö S Y M Türkçesi hani zor, şıklar arada bırakan tarzdan.
Hı hı.
Hani fen ve sosyal gene orta düzeydi. Ama mesela matematikte adamlar hani sorular zor değil. Hani şey demiyorsun. Ya bu T Y T'de sorulur mu? A Y T sorusu demiyorsun. Ama yani ihtimali yok ki ben bir tane hoca getireyim o da çözemez doksan dakikada o soruları.
Yetiştiremez diyorsun. Zaten evet, genel yorum o zaten.
Yetiştiremez. Yani sorular
Yani çoğu kişi matematiği yetiştiremediğini iddia ediyor yani.
Sorular şu tarz, şöyle söyleyeyim size. Hani sorularda deniyorsun. Yani bir yere kadar işlem yapıyorsun. Soruyu denemen gerekiyor. Denedikçe zamanın gidiyor. Ve hani yapacak hiçbir şeyin kalmıyor. Ve stres de var.
Evet.
Yani bir senemin boşa gittiğini düşünüyorum şu an.
Bak hiç hiç öyle düşünme. Ben rehber öğretmeniyim. Ee, için rahat olsun. Önce şunu soracağım Zeynep'ciğim. iki bin yirmi dört A Y T'yi çözmüş müydün?
Evet.
Tamam. iki bin yirmi dört A Y T ile kendi kafanda bu sınavı karşılaştırdığında nasıl bir yorum yaparsın?
Ya bence bir tık daha kolay iki bin yirmi beş yirmi dörde göre ama hani o kadar da böyle hani iki bin yirmi üç ya da yirmi iki gibi bir kolaylığı da yoktu A Y T olarak. Hani yine birkaç tane logaritmadan zorladıkları soru vardı bence. Binomu falan bile zorlamışlardı yani. Birkaç tane yapılmaması için soru koymuşlardı. iki bin yirmi üç ve yirmi ikiden dediğim gibi daha zordu ama iki bin yirmi dörde göre daha kolaydı bence.
Benim alabileceğim en güzel yorumlardan birisi buydu herhalde. Bir de son olarak şunu sormak istiyorum. T Y T ile alakalı ne düşünüyorsun?
T Y T'de bence ya ben Türkçe zor olur diye bekliyordum aslında hani yirmi dört ve yirmi üçe göre kıyasladığımızda ama matematik çok süre yedi. Yani sorular çözülebiliyordu evet ama süre çok yiyordu. Yani mesela ben Türkçeyi, F K B ve sosyali daha hızlı çözüyordum ve hani matematiğe daha çok süre ayırıyordum ama hani bir baktım yani hiçbiri, hepsi gidiyor gibiydi. Matematik çok süre yiyordu ama diğer derslerde, matematik dışındaki derslerde çok zorlamamışlardı. Bilgi sorusu da sormamışlardı. Hani iki bin yirmi dörtte birkaç tane bilgi eklemişlerdi sosyalde falan araya ama o hiç yoktu yani.
Hı hı.
Yorum, full yorum yaptırmamızı istemişlerdi.
O zaman ben de senin içini rahatlatayım. Konuştuğumuz bütün öğrenciler hemen hemen T Y T'de matematiğin yetiştirilmesi mümkün olmayan bir matematik olduğunu düşünüyorlar.
Evet. Ben de.
Güzel yorumun ve ayırdığın vakit için teşekkür ediyorum sana.
Ne demek.
İnşallah her şey gönlünce olur.
İnşallah.
Şimdi öncelikle sana sormak istediğim şey, iki bin yirmi dört A Y T'yi çözmüş müydün?
Evet, okulda çözmüştük.
iki bin yirmi dört A Y T ile iki bin yirmi beş A Y T'yi birazcık böyle karşılaştırabilir misin?
Matematikteki sorular nispeten daha uğraştırıcı geldi bana. Onun dışında geometrisi özellikle bu senenin, ya benim geometrim nispeten matematiğime göre daha iyi.
Hı hı.
Geometriyi yapamadım diyeyim. O, o çok koydu bana.
Geometri yapamadım. Fen, fen hakkında ne düşünüyorsun?
Fende biyolojide mesela mimikri sorusu vardı. Yani daha çıkmayan yerlere ağırlık vermişler gibi. Beklenmeyen yerlerden sormuşlar diyebilirim.
Güzel. Senin zaten ilk girişindi.
Evet.
İlk defa sınava giren birisi olarak iki bin yirmi beş sınavıyla karşılaşmış olmak, sence yani vermiş olduğun yıl boyunca emeklerine uygun bir sınav mıydı? Yani emeklerini karşılayacak bir sınav mıydı?
Yani matematiği herkes büyük ihtimalle aynı şeyi söyler. Matematiği daha iyi yapabilirdik ama bence yani bu sınava ne bileyim bir ay daha çalışmış olsaydım matematikte daha iyisini yapamazdım ya.
Hı hı. Daha iyisini yapamaz.
O anın heyecanı bir de engel olurdu.
Ben senin bir de T Y T yorumunu almak istiyorum. Kısa bir T Y T yorumu yap bize.
T Y T'de kendi arkadaşlarımla da karşılaştırdığımda herkes zaten matematiğin zor olduğunu söyledi. Ben de bu görüşe katılıyorum.
Yetiştiremiyorlarmış.
Evet, yani neredeyse benim tüm arkadaşlarım matematikte en az bir dört beş boşları var.
Yetiştirememişler yani.
Benim de matematikte hiç bakamadığım bir beş sorum vardı. Bakıp da yapamadığım, uğraştığım sorular.
Hı hı.
Özellikle süre kaybetmiştim bu sorularda. Toplamda matematikte yedi sekiz tane boşta çıktım. <laughs> Bir de Türkçe'de oyalayıcı sorular vardı, evet.
Türkçe'de oyalayıcı sorular vardı. Kardeşim çok teşekkür ederim sana. Bence yani bunu birçok öğrenci izlediğinde sınavla alakalı güzel bir yorum alacak. Teşekkür ediyorum. Her şey gönlünce olsun. M G R Danışmanlık unutma, oradan izleyebilirsin. Seni sınavdan önce gördüm zaten, tedirgin girdin sınava. A Y T'ye özellikle tedirgin girdin. iki bin yirmi dört A Y T'yi çözmüş bir öğrenci olduğunu biliyorum. Benim için önemli olan zaten bir önceki yıldan ilk karşılaştırılması. iki bin yirmi dört A Y T ile iki bin yirmi beş A Y T'yi kendine göre bir karşılaştır. Hı hı.
Bence iki bin yirmi beş kesinlikle daha zordu. Özellikle asal sayı soruları, yani aslında böyle çıtır çerezlik konuların soruları daha zor.
Hı hı.
Mesela bir logaritma, bir trigonometri, bunlar zaten zor geliyor. Ama mesela asal sayıdır, ne bileyim mantıktır, bunlar daha böyle boş beleş sorulardır ya.
Yapılabilitesi kolay soruları diyorsun, daha da zorlamışlar.
Aynen. Onun dışında fen olarak ya benim fiziğime ben zaten güveniyorum.
Fen?
Fiziğim iyi geçti o yüzden. Modern fizik bu sefer gelmedi mesela, ona çok şaşırdım.
Hı hı.
Dün akşam özellikle bayağı ondan tedirgin olmuştum. Dua etmiştim, tuttu. Modern fizik gelmedi. Onun dışında kimya bana kolay geldi. Yani kimya özürlü birisi olarak kimya yaptım. Biyoloji, biyoloji de ortaydı bence, o kadar zor değildi. Ama matematik harbi bu sefer insanlık dışıydı. Bence çok zordu.
Peki T Y T?
T Y T'de Türkçe'de çoğu kişi çok arada kalmış. Ben de çok arada kaldım. Yani öyle hep bir iki şık arasında kaldım, iki üç şık arasında kaldım ama birkaç kere okuyunca geçiyor. Çok yetiştirilmesi zor bir sınavdı T Y T. Yani zorluktansa yetiştirmesi çok zor. Çok zaman yiyordu.
Evet, gördüğünüz gibi yani bir başka öğrenci daha önceki konuştuğumuz bütün öğrenciler gibi T Y T'nin zaten yetiştirilmesi zor bir sınav olduğunu söyledi. Hayırlısı diyelim. Her şey gönlünce olsun güzel kardeşim. Teşekkür ediyorum bu güzel röportajın için. Öncelikle geçmiş olsun. Sayısal mısın, eşit ağırlık mı?
Sayısalım.
iki bin yirmi dört A Y T'yi çözmüş müydün?
Çözmüştüm.
iki bin yirmi dört A Y T ile iki bin yirmi beş A Y T'yi karşılaştırmak gerekirse nasıl bir yorum yaparsın?
Yani geçen yıl e, çözdüğüm zaman otuz üç doğru, üç yanlış matematik yapmıştım.
Hı hı.
Bu yıl yirmi bir tane işaretleyebildim.
İşaretleyebildin.
Hani işaretleme kısmında hani kalem oynatılmayan sorular vardı. En azından orada uğraşınca sorun çıkabiliyordu.
Evet.
Ama bu sefer o bile yoktu hani. Gerçek uğraşınca vakit harcama şey sorularıydı.
Şey diyorlar, böyle ana konuların dışında kalan sorular bile çok uğraştırıcı ve zorlayıcıydı diyorlar.
Hem matematik için öyle hem de fen derslerinde bazı sorularda hani hiç sormadığı, sonuna kadar hiç üstüne durulmayan konulardan zorlamaya çalışmışlar.
Beklenmedik yerlerden vurdular diyorsun.
Evet, hani yine de fen bir tık yapılabiliyordu ama yine zordu, hani kolay denebilecek fen değildi. Ama matematik gerçekten yapılabilecek matematik değildi. Normal bir süre ya da şeyle hani fullenecek matematik olacağını düşünmüyorum.
Vallahi bana çok güven verdi söylediklerin. E, zaten genel algıya da eşdeğer düşüyor. Bir de diyorlar ki T Y T'de matematiği yetiştirmek mümkün değildi diyorlar.
Gerçekten öyle çünkü normal sürede Türkçesi de felsefe Türkçesi gibi bir Türkçe böyle karışık bir anlatım vardı.
Hı hı. Felsefe de Türkçe gibiymiş herhalde.
Evet, yani ikisi de paragrafın karışıklığını içeriyordu.
Hı hı.
Hani Türkçe'de vakit aldı. Hani kısa sürede biten bir Türkçe değildi. E, matematik tabi böyle olunca hem zaten normal matematik süresi az bir süre kalıyordu matematiğe. Ki onda da yetişecek bir süre değildi hani. Hani matematikten de gerçekten hani çok rahat bir beş hani beş on soru falan boşum var.
T Y T fen hakkındaki düşünceni de alıp bırakacağım seni.
T Y T falan hani beklenilen gibiydi. Hiçbir hani zorlamadı, kolay gelmedi. Hani tam beklediğimiz gibiydi bence.
Hı hı. Or- ortalamaydı.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederim. Yani senin düşüncelerin ve söylediklerin bizim için çok önemli.
Rica ederim.
YouTube'da M G R Danışmanlık var.
Tamam.
Ben rehber öğretmeniyim. İnşallah yayınladığımızda direkt girip izleyebilirsin.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. Mezun musun, on iki misin?
on ikiyim.
İlk defa girdin sınava.
Evet.
iki bin yirmi dört A Y T'yi çözmüş müydün girmeden önce?
Hayır.
Tamam, güzel. iki bin yirmi beş A Y T hakkındaki görüşlerini bizle bir paylaş. Eşit ağırlık mısın, sayısal mı?
Sayısı.
Tamam, güzel. Matematik ve fen hakkında ne düşünüyorsan söyleyebilirsin.
Ee, bence matematik çok zordu. Kimyaya hiç, hiç çözmedim. Hiç yapamadım.
Kimya da mı zordu?
Kimya da zordu.
Hı hı.
Biyolojiyi sevdiğim için yaptım bir, biraz yine. Ama yani genel olarak bence zordu. Edebi, sözel kısmına da böyle bir göz gezdirdim.
Zor.
Oralar daha kolay gibiydi.
Dün T Y T nasıldı? Dün, dün nasıl atlattın?
Dün T Y T güzeldi, kolaydı bence T Y T.
Bir de diyorlar ki bu T Y T'de yani özellikle yetiştirme problemini çok fazla yaşadık. Soruların çoğuna bakabildin mi? Yetiştiremediğin soru oldu mu?
Benim sürem tam ucu ucuna yetti.
Güzel. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İnşallah her şey gönlünce olur.
Teşekkür ederim.
YouTube'da M G R Danışmanlık yazdığında izleyebilirsin.
M G R Danışmanlık. Tamamdır, teşekkürler.
Tamam. Teşekkür ederim.